Başlatalım oyunumuzu. Hızlıca zaten eşleşme, eşleşmemiz başladı. Ha oğlum biz rekabet girecektik ya. Yine normal girdik. Bakalım bunu oynayalım. İkinci maçı rekabet gireriz unutmazsak.
Pick your hero.
Videoya geçmeden önce siz de kanala abone olup videoya destek verirseniz, like atarsanız mükemmel olur.
Or villain. I'm not judging.
Tadından yenmez. bin aboneye çok az kaldı.
My touch is sharp.
Hızlıca büyüyoruz.
My mind is sharper.
Kanalımız güzel ilerliyor. Sizin destekleriniz sayesinde. Çok teşekkürler şimdiden. Ben yine aldım Hero'mu da. Bakayım bu takımla olur. Olur. İki tankımız var. Thor'la Peni Parker. Adam Warlock da var. Güzel. Aa, Scarlet'le bende atak. Mantis de var. Oğlum biz full cam lan. Biz ölmeyiz ki anasını satayım. Değişmez dersin.
Three, one.
Hadi bakalım başlayalım. Seri.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Şöyle yukarıdan gitmek istedim de keşke normal yürüseydim anasını satayım.
I was a prisoner of the Collector. One day, I will get even.
Görev belgesini açacağız. Aktif etmemiz lazım. Alanda bekleyeceğiz ki alan bizim olsun diye tahmin ediyorum. Evet öyle. Kankam ben şu yukarıdan vursam nasıl olur?
Looks like the mission area is yours to capture now.
Şöyle şöyle vursam patır patır. Oğlum bunlar kaç kişi lan?
The mission area is yours.
Ben buradan ulti kasayım var ya, bu arada bunlara bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Rest easy now. You've earned it.
Ya buradan vuruyoruz da pek bir canları inmiyormuş gibi. Güzel güzel ben buradan ulti kasıyorum. Başka bir şey değil yani. Ha, şunu öldürsek var ya güzel olacak da. Adamlar beni fark etti. Rıza baba. Kaç.
How sad, Sayonara.
Alırım ki kelleni. Görünmez de olurum, buradan da çıkarım. Oo mis mis mis. Şimdi yer değiştirdik. Kankam güzel. Adamlar alıyor ama. Ya onu da bir görebilirsek. Heh, girdiniz mi araya? Aldım mı kellesini? Yok.
At least you are truly female now.
Aldım. Kanka seni şuradan bir yok edelim. Ya bunlar da bize hasar veriyor yoksa.
That could not.
Tamam dolduralım. Şu Loki'yi ama öldürün. Sağdan mı geldi? Ki o adam oradan bize vurmasın yani.
You captured more than half of the mission area.
Şarjör değiş. yetmiş dokuz ulti güzel.
Better.
Ben ileride oynayabilirim.
Himself could not have handled the power contained here.
Ama birazcık dolduralım burayı. Burada adam buraya şey yaptı. Biz bir şeyler oluyor bize. Gel bakayım sen Doktor Strange emmi. Kankam healer'ın yoksa arkada bir geleceğim şimdi vuracağım seni. Alırım kelleni, bırakmam. Ultim geldi bak. Ultim geldi, ultim geldi. Ananın. <gasps> Lan yüz elli düştü ultim. Tam vururken beni kilitledi. Ananı avradını satayım. Çok iyi zamanlama. Çok iyi zamanlama. Kral ortada duracak mısınız? Bak yüzde seksen altı. Hadi. Ya bunu bir an önce yüzde yüz yaparsak mükemmel olur.
Bak buralar yenilendi. Ee, kırın buraları abi. Adamlar gelmemeyi tercih etti. Niye böyle oldu? Bak beni kilitliyorlar. Öldüm. Öldüm. Lan. Geçmişe gittik anasını satayım. Aldım onu, aldım onu, aldım onu. Aldım onu. Vurun, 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 vurun. Öldür onu, öldür onu, öldür onu. Öldün mü lan? Ulan yine ulti bastık, öldük. İki oldu anasını satayım ya. Yapacağın işi Spider-Man. Beni diriltin lan beni. Heh. Doğduk, oyun bitti zaten kral. Güzel, sekize bir. İyidir. Bizim adamlar da güzel oynamış. İlk eli aldık. Geçelim seriden ikinci elimize. Ya biz bunları alırız gibi geliyor ya. Şuradan bir kendime kivi yaptım. Ayıptır söylemesi. Oo mis.
Enemies can become friends, but only if we show our foes respect.
Ya ben niye bu hero'yu sürekli oynuyorum bilmiyorum ama bana çok keyif veriyor ya. Aşırı keyif veriyor. Ninja yani.
thirty seconds before you attack. Get ready.
Bir Punisher bir bu keyif veriyor. Zaten biliyorsunuz bunun sol tiki mermi atıyormuş gibi farz edin.
I wish I could say the same.
on altı mermisi var. Mis gibi. Sağ tuşa basarsanız oraya bak duvara bir şey attı. Bir daha sağa basarsanız geri çekiyor. Shift'e basarsanız uçuyorsunuz.
But I
Uçarken de aynı zamanda kılıç çıkartıp saplıyor geçiyor. İki defa yapabiliyorsunuz bunu arda arda. Bekleme süresi var.
Three.
E skill'de görünmez oluyor. Kısa bir süreliğine.
All you need to do is capture the mission area.
Ondan sonra şey ıvır zıvır işte. Q'ya basarsanız da adamları içinden geçiyor.
Sometimes you can reason with people, and sometimes they need a kick in the teeth.
Tabiri caizse.
You're mine!
Bir tık skill cooldown'ları uzun. Lan zıplayamadım.
Have found us.
Ama on numara hero.
Be on the lookout for
Lan keşke var ya ultimi atmasaydım buraya saklasaydım ya.
Rest easy now. You've earned.
Bak çekerken de Q'yu vurdum ya. E, Q diyorum. Sağ e, mouse'un sağ tuşuna.
Looks like the mission area is capture now.
Çekerken de bir daha vuruyor. Ben bunlardan ulti kasıyorum şu anda. Burası tam benim şeyim, kalemim gibi diyebilirim. Ölüyorum galiba.
Sayonara.
They captured the mission area!
Kanka bunlar burayı nasıl aldı böyle? Bunlar burayı çok kolay, basit aldılar lan. Onlara daha mı yakın nedir anlamadım. Kanka bunlar çok tank, tank olmuş ya. Kral bana arkadan can verirlerse var ben ölmem de. Ben seni alacağım ya inat ettim. Ölsem de alacağım. Ben alacağım dedim seni.
That's better.
Lan bir kişiye multi attık. Ananı avradını satayım. Neyse olsun olsun. Biz burayı alalım da. Adamlar ne çabuk yirmi dokuza getirdi. Bir de içerideyiz anasını satayım ya.
They are. They don't look friendly.
Aldık kelleciğini kardeşim. Adamlar ulti multi atmasın oğlum, şuraya girin dolsun lan birazcık. Bari eşitlenelim anasını satayım. Yani illa her şeyi ben mi yapacağım burada anasını satayım? Hem atak hem şey.
Spider mode!
Ha, bundan önceki videoyu izlemeyen varsa çok güzel bir beşte beş atıyorum. Altıncıyı atamıyorum. Ha, bir tane de şeyle şu kırmızılı kadın neydi büyücünün ismi? Onunla bir beşte beşim var. O da çok tatlı. Onu da izlersiniz.
You don't have to fight alone.
Onun da videosu gelecek. Wanda mıydı neydi? Wanda Nara mıydı? Neydi lan anasını satayım, ismini unuttum. Oho abi ben burada tek başıma burayı doldururum ki.
Gather around!
Ben de geliyorum lan.
Spider, watch your step.
Sizde mi şey yapacağım?
You've captured more than half of the mission area.
Yani ben siz havadayken vurdum ona, fark ettiniz mi?
Keep going.
Kankam ben ölmem, ölmem, ölmem. Canın içinde duruyorum. Bak sağ tuş. Mükemmel. Herhalde bana kalkan gibi bir şey mi veriyor bu sağ tuşu vurunca? Onu tam okumadım ama. Örümcek. Havada geçerim içinden. Oğlum benden kaçamazsın ki ya.
What a disgrace.
I am wounded. Who will help?
Öldürün lan. Allah Allah Allah. İlla biz vuracağız anasını satayım.
Almost yours!
Adamları base'e hapsettik ya. Vallahi bile base'e hapsettik adamları. Güzel. seksen altı ulti kastık.
You're up, little one.
Birazcık daha vuralım şöyle. Aa, alıyoruz zaten gibi gibi. Oğlum bu nasıl kalkanla geldi lan?
That's better. You're mine!
Güzel. İkinciyi de aldık. Oyunumuz burada bitti. Mis gibi galibiyetti. Hemen bu videonun burada sonuna gelelim. Hemen hasarlarımıza vesaire bakalım. Bir tık ben hasar vurmadım. Ben geride kaldım bir tık ama. Orası dolsun diye.
Big win!
Adamlar gelmesin diye yani arkadan falan. M V P olmuş. Güzel. Bak bunun videosu gelecek. beşte beş. Ya video dediğim de short gelir. Bir beşte beş atıyorum. üç saniye falan sürüyor beşte beş atmam. Bir de ulti vurmadan yani. Bakalım on dokuza bir. İyidir abi. İyidir, iyidir, iyidir. altı buçuk K hasar. Tatlı. Tatlı. Güzel. Ee, bu videonun da sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan bir like bir de kanala abone olursanız çok çok güzel olur. bin abone olmamıza çok çok az kaldı. Şu an bu videoyu atarken sekiz yüz elli civarı falan oluruz. Büyük ihtimal sekiz yüz dokuz yüz. Belki bin de olabiliriz. Belli olmaz. Ee, izlediğiniz için çok, çok teşekkür ediyorum. Bay bay.